Merhabalar çocuklar. Şimdiki videomuz ise ikinci sınıf çarpma problemlerinde orta ve zor problemler. Bu problemleri orta ve zor olarak karışık şekilde yaptım. Sizin düzeyinize göre size orta da gelebilir, zor da gelebilir. Eğer problemlerle aranız iyiyse size kolay da gelebilir. Ancak ikinci sınıfta karşılaşabileceğiniz problemler en fazla iki işlem gerektiren problemlerdir. Bir önceki videomuzdaki problemler tek işlemde, yani tek bir işlemle yapılan problemlerdi. Bu sefer ise bir ve birden çok, bir işlem, iki işlem, üç işlem gerektiren problemlere bakacağız. Başlayalım. Yine hatırlayalım kısmı var çocuklar. Kısaca burayı hatırladıktan sonra geçmek istiyorum. Çarpma işlemi toplama işleminin kısa yoludur. Bunu neden söylüyorduk? Bir problemde tekrarlı toplama var ise o problemi çarpma işlemi yaparak daha kolay şekilde bulabiliriz. Tek tek toplamak yerine çarpma yapmak her zaman daha pratik ve kolaydır. Orta zor problemlerin ilkiyle başlıyoruz. Bir önceki videodaki çocuklar, bir önceki videodaki problemleri biraz değiştirerek orta ve zor hale getirdim. Şimdi bunlardan ilki olan Selim'in yirmi sekiz lirası vardır. Bakın bunu aklımızda tutuyoruz. Selim diye bir çocuk var. Bunun yirmi sekiz lirası var. Bakın burayı aklınıza tutun. Marketten üç adet şeker aldı. üç adet şeker. üç şeker. Bunu da yazdım. Verilenleri aşağı yazıyorum unutmamak için. Her şeker iki lira olduğuna göre her şeker iki liraymış. iki lira, iki lira, iki lira. Şekerlerin parasını ödedikten sonra kaç lirası kalmıştır? Şimdi bizim burada şunu yapmamız lazım. Önce üç şeker her biri iki liraya, bu şekerler ne kadar ediyor? Toplam ne kadar vermesi gerek Selim'in? Onu bulacağız. Sonra çocuklar kaç lirası kalmıştır dediği için Selim'in parasından şekerlerin parasını çıkarmamız gerekiyor. Şimdi çocuklar üç şeker her biri ikişer lira değil mi? üç kere iki yani altı. Demek ki üç tane şeker altı lira ediyor. Şimdi problem şöyle oldu bir nevi. Selim'in yirmi sekiz lirası var. altı liraya şeker aldı. Ne kadar kaldı? Şimdi ne yapıyoruz? En başta yazdığımız yirmi sekiz liradan altı lirayı harcadığı için, azaldığı için, eksildiği için hangi işlem yapmamız gerekiyor? Çıkarma işlemi yapmamız gerekiyor çocuklar. yirmi sekiz liradan altı lira harcarsa sekiz kafada altı elde geriye sayarsak yedi, altı, beş, dört, üç, iki. Buraya iki kalır. iki de altı boş olduğu için aşağı düşer. Demek ki Selim'in yirmi iki lirası kalmıştır.
İkinci problem. Bir öğrenci dört gün boyunca ikişer saat ders çalışmıştır. Bakın burada durdum. Neden? Önce soruyu anlayıp aşağı yazmam gerekiyor. Bakın dört gün boyunca. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün. Bakın ikişer çocuklar ikişer şeklinde sayıyla değil yazıyla yazmış ama fark etmez. İkişer saat ders çalışmış. Yani her gün iki saat ders çalışmış bu arkadaşımız. iki, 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 iki. Buraya kadar yazdım. Şimdi devam ediyorum. Sonrasında iki gün boyunca da üçer saat ders çalışmış. Burada durdum. Sonra da iki gün boyunca birinci gün, ikinci gün üçer saat ders çalışmış. üç saat, üç saat. Tamam. Şimdi sorulanları soruyu okuyalım. Bakalım ne soruyor bize. Bu öğrenci toplam kaç saat ders çalışmıştır? Çocuklar burada toplam gördük diye hemen toplama işlemi gelmesin aklımıza. Yani toplama işlemi gelsin tabii ki de e, toplamanın yerine çarpma da gelebilir. Çünkü ikisi biliyorsunuz kardeş ve birbirine çok yakın. Eğer toplama tekrar şeklindeyse çarpmayla bulacağız. Şimdi çocuklar aslında çocuğun çalıştığı yerler buralar. Bu, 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 bu. Ben bunların hepsini toplayarak sonucu bulabilirim. Ama daha kısası neydi? Burada dört tane iki var bakın. dört tane iki. Bu dört kere iki. Burada da iki tane üç var. Bu da iki tane üç. dört kere ikiyi sayarsam dört tut iki iki say. iki, dört, altı, sekiz. Burada sekiz saat ders çalışmış. dört gün boyunca. Sonra burada da iki günde de üçer saat ders çalışmış. iki tut üçer üçer say. üç, altı. Burada da altı saat çalışmış. Şimdi ben bu sekiz ile altıyı ne yapıyorum? Topluyorum. sekiz artı altı. sekiz kafada altı elde. on dört saat yapar. İşte bu kadar. Eğer bunları tek tek toplasaydık sonucu yine on dört çıkacaktı ama uzun sürecekti. Üçüncü problemimiz. Apartmanımız altı katlıdır. beş katta ikişer daire vardır. Dur. Apartman düşünüyorum. Bakın kendi kafanıza bunu düşünüp e, şeklini kafanıza çizebiliyorsanız kağıda çizmenize gerek yok. Yani hemen anlıyorsanız bunu çizmenize gerek yok. Ama e, öğretmenim ben anlamadım, problemleri yeni başladım diyorsanız şekil çizerek daha iyi anlayabilirsiniz. Şimdi altı kat diyor ya. Ben şöyle basit bir şekilde altı tane kat çiziyorum çocuklar. bir, iki, üç, dört, beş ve altı kat. Bakın burada altı tane kat var. beş katta ikişer daire var diyor. beş katta. Yani bir kat, bir kat boş kalacak. Burada iki daire. ikiye böldüm. Burada iki daire. Burada da iki daire. Burada da iki daire. Burada da iki daire. Son katta ise tek daire var. Yani bu son katı bölmüyorum. Burada tek bir daire var. Bu durumda toplam kaç daire var? Çocuklar, şimdi şurada beş kat var. Her birinde ikişer var. Yani beş tane iki daire var. Yani beş kere iki. on daire yapar. Son katta ise bir tane daire olduğu için bu da bir daire yapar.
Demek ki on daire var. Burada da bir daire var. on artı bir daire eşittir on bir daire. Bu kadar basit çocuklar. Soruyu anladıktan sonra gerisi kolay. Dördüncü sorumuz. Kırtasiyeden dört kutu kalem aldım. Güzel, anladım. dört tane kutum var. Bunların içinde kalem var. Her kutuda üç kalem var. Güzel, bunu da anladım. üç tane kalem çizeyim. Şöyle basit şekilde hızlı olması için. Buraya kadar da anladım. Sonra iki kalemi kullandım. Kaç kalemim kaldı? Bakın kullandım kaldı. Kalanı soruyor. Kalan çıkarma işlemidir çocuklar. Zaten kullandığı için de burada bir azalma vardır. Kaç kalem kaldı demek çıkarma işlemi demek. Ama önce kalemlerin sayısını bulmam lazım. Bana kalemin sayısı şu kadar. İki tane kullandım kaç tane kaldı dememiş. Kalemleri sen bulacaksın demiş. Şimdi dört kutu yok mu çocuklar? Her birinde de üçer tane yok mu? üç, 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 üç. dört kere üç. dört kere üç çocuklar on iki yapar. Demek ki benim on iki kalemim var. Şimdi soru şöyle oldu. on iki kalemim var. iki kalemi kullandım. Kaç kaldı? Getirdim on iki buraya. on iki kalemden iki kalemi kullanmak demek azalması demek. O yüzden çıkarma yapıyorum. ikiden iki çıkarsa sıfır. bir de aşağıya geldi. Demek ki on kalem kalmış. Beşinci soru. Kat sorusu. Bir önceki videoda katın çarpma işlemi olduğunu söylemiştim. üç sayısının yedi katının sekiz eksiği kaç eder? Bir önceki videoda çocuklar direkt şu sayının şu katı kaçtır demiştik. Şimdi burada şu katının sekiz eksiği. Böyle sorularda çocuklar önce katını bulacağız. Şurada bir duracağız. Buraya kadar bir duracağız. üç sayısının yedi katını bulacağız. Sonra sekiz eksiğini bulacağız. Yani burayı görmüyorum. Önce üç sayısının yedi katını bulacağım. üçün yedi katı üç kere yedi demek. yedi tutup üçer üçer saydığımda çocuklar üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir ediyor. üç sayısının yedi katı yirmi birdir. Şimdiki geri kalana devam ediyorum. sekiz eksiği kaç eder? Çocuklar eksik demek, azalmak demek çıkarma işlemiydi biliyorsunuz. Demek ki ben bir de yirmi birden sekizi çıkaracağım çocuklar. yirmi birden de sekiz ister yan yana çıkarın, ister alt alta çıkarın, ister geriye sayın, istersen onluk alarak, onluk bozarak çıkarın. Cevabımız on üç eder. yedi katında çarpıyoruz, sekiz eksiğinde çıkarıyoruz. Kat çarpma demek, eksik çıkarma demektir çocuklar. Bakın şimdi benzer bir soru ama bu sefer sonu farklı. beş sayısının altı katının üç fazlası. Şimdi katında durdum. Önce katını bulmam lazım. beş sayısının altı katı beş kere altı demek çocuklar. Çocuklar altı tutup beşer beşer saydığımızda beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz eder.
Buraya kadar sayımız otuz oldu. Şimdi geri kalanından devam ediyorum. üç fazlası kaçtır? Fazla, artmak, daha çok olmak nedir? Toplamadır. otuz artı üç, otuz üç eder. Cevabımız otuz üç. Kat derse çarpıyoruz, eksik derse çıkarıyoruz, fazla derse topluyoruz. Ama önce şunu unutmuyoruz. Sayının yanında yazan, mesela burada önce üç fazlası deseydi önce üç fazlasını alacaktım. altı katı dediğimde burada bir duruyorum çünkü burada bir işlem var. İşlemleri sırasıyla yapıyorum. Bunu unutmayalım çocuklar.